Merhaba sevgili öğretmen arkadaşlar. Videomuzda sizlere uzman öğretmenlik ve baş öğretmenlik sertifikalarına nasıl ulaşacağımızı göstereceğim. Öncelikle Milli Eğitim Bakanlığı'nın belirlediği 15 Nisan tarihine kadar öğretmen bilişim ağı üzerinden eğitimlerimizi tamamlamamız gerekiyor. Kendi MEBBİS şifremizle MEBBİS modülüne girdikten sonra öğretmen bilişim ağına giriyoruz. Karşımıza gelen ekranda kendi ismimizin yanında bulunan Eğitimlerim butonuna tıklıyoruz. Aşağıda bize tanımlanan eğitim seminerini görüyoruz. Burada hemen yanında eğitim seminerinin bitmesine kaç gün kaldığı belirtiliyor. Seminere giriş yapıyoruz. Ardından eğitimi görüntüle diyoruz. Gelen sekmede 5 ana başlık altında eğitimlerin bulunduğunu görüyoruz. Ve ilk eğitimden başlıyoruz. Tüm eğitimleri tamamlıyoruz ve ardından çıkış yapıyoruz. Uzman ve baş öğretmen unvanlarını alabilmek için eğitim alabilme şartını tamamlamış oluyoruz. Bundan sonra artık hangi tarihte 10 ya da 20. yılımızı doldurduysak o tarihte sertifikamızı almak için tekrar MEBBİS şifremizle MEBBİS'e giriş yapıyoruz. Karşımıza gelen ekranda sol menüde yer alan kariyer basamakları modülüne tıklıyoruz. Yeni açılan sayfada kendi bilgilerimizi göreceğiz. Yine sol taraftaki menüde kariyer basamağı işlemlerinin altında yer alan kariyer ve kariyere esas özlük bilgilerim kısmını tıklıyoruz. Burada bize ait bilgilerin altında sertifika, yeşil renkli sertifika yazan yazının üstüne tıklıyoruz ve bilgisayarımıza sertifikamızı indiriyoruz. Bir adet örnek alıp okul idaremize dilekçe ile veriyoruz. Hepinize hayırlı uğurlu olsun. Videomuzu yararlı bulduysanız beğenmeyi, bundan sonraki içerikler için de abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum.